Merhaba sevgili izleyenlerim. Biraz sonra başlayacak olan YouTube videosunda size balığın sağlığımızdaki yerini anlatacağım. Bunu anlatırken de en güvenilir kaynağından söz edeceğim. 4 mevsim 12 ay tüketebileceğiniz bir balık kaynağından, Dardanel'den. Biraz sonra başlayacak videomuz. Sizin sorduğunuz bütün soruların cevabı da var. Lütfen videomuzu izlerken bize abone olun. Çıngırağımızı işaretlemeyi unutmayın. Başlıyoruz. Merhaba sevgili izleyenlerim. Sağlıklı, dinç, huzurlu olmak yüzyılımızın en çok hedeflenen üç unsuru değil mi? Bunlara ulaşmanın temel kaynağı da sağlıklı beslenme ve sağlıklı ürünlerle bu beslenme sistemini oluşturmaktan geçiyor. İşte bu sistem içinde beslenmemin vazgeçilmezlerinden olan balık ve iyi balığın doğru kaynağı Dardanel'den söz etmek istiyorum sizlere. Günümüzde özellikle gelişmiş ülkelerde insanlar beslenmelerine çok dikkat etmekte ve beslenme rejimlerinde sağlık açısından uygun gıdaları seçmeye de özen göstermekte. Bu gıdalar içinde de ilk sırayı doymamış yağ asitlerinden, yani vücudumuzda üretilmeyen yağ asitlerinden çok zengin olan balık ve diğer deniz ürünleri almakta. Yağlar insan vücudu için gerekli olan en önemli unsurlardan bir tanesi. Bunlar sadece yüksek enerji kaynağı olmayıp aynı zamanda yağda çözünen vitaminleri ve proteinleri birleşerek lipoproteinler oluşturmaları ile beraber kandaki lipid düzeylerinin doğru olması bakımından da çok önemli besinler. Balık etinin yağ içeriğini temel olarak uzun zincirli çoklu doymamış yağ asidi olarak ifade ediyoruz. İnsan vücudunda üretilemeyen ve bu nedenle mutlaka besinler yoluyla vücuda alınması gereken yağ asitlerinden çoklu doymamış yağ asitleri siz de artık duymuşsunuzdur çok. EPA ve DHA en önemli balıkta bulunan kaynaklar. Balık en önemli kaynaklarından birisi. Beslenmemizde farklı bir rol oynayan proteinlerin balık etindeki miktarı da bizim için çok önemli. Balık etinin 100 gramında yaklaşık 18 ila 22 gram protein bulunuyor. Şimdi yağ ve su miktarı arasında da balıkta aynı zamanda ters bir orantı var. Kara hayvanlarından elde edilen et oranıyla karşılaştırıldığında aslında balık çok dikkatli gereken özel durumdaki insanlar için de içindeki proteinin kalitesi açısından da çok önerilen bir et türü insan beslenmesinde.
Balık eti beslenme değeri ve özellikle protein kalitesi bakımından mükemmel bir gıda olurken baktığımızda et, süt, yumurta yanında da çok yüksek değerli bir protein kaynağı aynı zamanda. Balık proteinleri ne yapıyor? Vücut dokularının korunmasını, gelişmesini sağlayacak olan vücudumuza üretilmeyen ayrı amino asitleri de içeriyor. Aynı zamanda içeriğindeki %18'de 20 oranındaki protein balık türlerine göre farklılıklar gösterirken yağ oranı tabii ki türlere göre daha büyük farklılıklar gösteriyor. Yağlı balıkların enerjileri yağsız balıkların enerjilerine oranla tabii ki daha yüksek. Peki içinde balığın vitamin ve mineraller ne durumda? Balığın içinde 13 tane vitamin ve mineral tanımlanmakta. Bunların hepsi balıklarda bulunan vitaminler ve mineraller. En fazla bulunan vitaminler yağda çözünebilen vitaminler A vitamini, D vitamini, E vitamini, K vitamini. Suda çözünen vitaminlerden de B grubu B1, B2, B6, B12 vitaminleri. Aynı zamanda iyot, selenyum, fosfor, magnezyum ve çinko mineralleri gibi önemli mineraller de balıkta var. Şimdi balığın bu kadar besleyin değerlerinden söz ettik. İnsan sağlığında faydaları üzerinde de biraz konuşalım dilerseniz. Önce kalp sağlığı ve kolesterol üzerindeki etkisinden söz etmek istiyorum. Kalp sağlığı üzerine koruyucu etki gösteriyor balık. Neden? Kötü huylu kolesterol dediğimiz LDL, yani kanda yağ birikimine neden olan, iyi huylu dediğimiz HDL'nin düşüp iyi huylu dediğimiz HDL'nin de artmasına neden oluyor. Vücutta yağın depo formu olan trigliserit seviyesini düşürüyor. Kalp ve damar sağlığını bu yüzden de koruyor. Kemikler için çok yararlı. Balıktaki kalsiyum kemiklerin büyümesini ve özellikle çocukluk çağındaki gelişmesini kolaylaştırıyor. Diyabet için kan şekerini çok yararlı. Diyabet için kan şekerindeki dengeliyor. İnsülin hormonunun yetersiz salgılanmasını omega 3 nedeniyle arttırarak doğru şekilde salgılanmasına neden oluyor. Astım hastaları için çok önemli. Kan damarlarının yüzeyini genişletiyor. Dokulara daha fazla oksijen gitmesine neden oluyor ve astım hastalığına karşı direncin arttırılması önemli etkilere sahip. Çocukların balık tüketimi de çok önemli. Yapılan çalışmalarda balık ve su ürünlerinin beslenmelerine yer veren hamilelerin hamileliklerinin kalitesini arttırdığı ve fetüsteki bebeğin beyin gelişimini destekleyici etki sağladığı da görülmüş. Anne karnındaki bebeğin son 3 aylık döneminde beyin gelişimi ve göz gelişimi çok önemli. Omega 3 anne karnındaki bebeğin sağlıklı gelişimi için elzem bir yağ asidi. Hamilelik ve emziklilik döneminde olan kadınlarda gerek anne sağlığı gerekse bebeğin normal gelişimi açısından haftada en az 3-4 kez balık tüketimi önerilmekte.
Balığın özellikle çocuklarda zeka geliştirici bir özelliği de var. Çocukların büyüme ve gelişmesini destekliyor, bilişsel yeteneğini ve öğrenim başarısını da arttırıyor. Beslenmelerinde omega3 yağ asidi olmayan bebeklerin görme ve sinir dokularındaki yetersizlik, insan sütündeki omega3 yağ asidinin balık tüketen kadınlarda daha yüksek olduğu görülmüş. Gelelim Alzheimer riskini azaltmasına. Düzenli olarak omega 3'ten zengin besinler tüketenlerde beyin yaşlanması daha da yavaşlıyor. Bunun yanı sıra Alzheimer, depresyon ve şizofreni gibi rahatsızlıklarda bu belirtileri azalttı ve önlediği de biliniyor. Kanser yapılan araştırmalarda omega 3 yağ asitlerinin kansere karşı bir koruyucu kalkan görevi gördüğüyle saptanmış. Özellikle göğüs, prostat ve kolon kanserinde omega 3'ün yararlı olduğu da bilinmekte. Zaten gözler üstündeki olumlu etkisini hepimiz biliyoruz. Balık etinde bulunan A vitamini gözlere ciddi bir kuvvet veriyor. Çok balık yiyen yaşlılarda biliyorsunuz görme rahatsızlığı çekmesi oldukça az. Şimdi bunca faydasını bildiğim bir besin olan balıkta da ben de dardaneli seçiyorum. Dardanel ton balıklarını Atlantik ve Hint okyanuslarında yetişen ve doğal avcılıkla yakalanan en taze balıklar arasından seçiyor. Balıklar 18 derecede donduruluyor ve eksi 18 derecede donduruluyor ve büyük nakliye gemileriyle Çanakkale'de bulunan fabrikaya tazeliği bozulmadan geliyor. Ton balıklarının doğal avlanma aşamasından malzeme seçimine, geri dönüş süreçlerinden üretime kadar birçok alanda yüksek standartlar uygulanıyor. Balıklar tamamen gıda kodeksi üretim sürecine uygun bir prosesle işlendikten sonra içerisine çeşidine göre yağ, çok az miktarda tuz ekleniyor. En önemli özelliklerinden bir tanesi de bisfenol A maddesi içermeyen sağlıklı ambalajlarda dolduruluyor. Dardanel'i diğer markalardan ayıran en önemli özellikleri doğal avcılık, sağlıklı ambalaj, katkısız hazırlanan ürünler olarak ön planda sıralayabiliriz. Aynı zamanda biliyorsunuz tertemiz okyanuslardan doğal avcılıkla yakalanan balıklardan gelen dardanel ülkemize girerken de fiziksel, kimyasal ve mikrobiyolojik analizlerden de geçiyor. Dardanel'in farklılığını tek tek sizden gelen sorularla vurgulamak istiyorum tekrar. Bunlardan bir tanesi, Dardanel'in içinde ağır metal ya da civa var mı? Şimdi Dardanel'in ürünlerinde ağır metal ve civa riski hiç yok. Çünkü tertemiz okyanuslardan doğal avcılıkla yakalanıyor. Balıklar ülkeye girerken içindeki ağır metallerin hepsi analize tabi tutuluyor. Bu analizler her bir partide tekrarlanıyor. Bu analizler fiziksel, kimyasal ve biyolojik, mikrobiyolojik analizler. Ve bunu fabrika bünyesinde bulunan kalite kontrol laboratuvarlarında ve devlet tarafından da akredite edilmiş laboratuvarlarda yapıyoruz.
Analizlerden sonra balığın gümrük işlemleri tamamlanıyor ve ithalat işlemleri vesaire gerçekleştirilecekse gerçekleştiriliyor. Yani bunca analizden geçiyor. Onun için civa konusunda içiniz rahat olsun. Peki doğal avcılıkla mı yakalanıyor? İzlenilebilirliği nasıl olabilir? Dardanel ton çiftlik balığı kesinlikle değil. Hint ve Atlantik okyanuslarının tertemiz sularından yakalanıyor. Bu konuda Dardanel çok şeffaf. Ambalajlarında şöyle bir şey var. Özel kodla web sitesine giriliyor. Balığın hangi okyanustan yakalandığı şeklinde cinsini öğrenebileceğimiz bir özellik uygulaması da var. Peki bu balığı hamileler tüketebilir mi? Zaten biraz önce de size balığın hamilelikte ne kadar önemli bir unsur olduğunu tüketin dedim. Gönül rahatlığında da gebelik döneminde dardanel tonu tüketebilir hamileler. BPA dediğimiz dardanel konservelerinde bisfenol A maddesi var mı yok mu? Bu da önemli bir unsur. Dardanel konservelerinde bisfenol A maddesi içermiyor. Bu sebeple kanserojen risk taşımıyor. Avrupa Birliği tarafından kullanımı yasak olan bu madde nedeniyle Dardanel Avrupa Birliği standartlarına uygun üretim yaptığı için de kesinlikle ambalajlarında BPA dediğimiz bisfenol maddesini içermiyor. Omega3 ve protein Dardanel ürünlerinde nasıl? Dardanel ton ürünlerinin tüm çeşitlerinin 100 gramında yaklaşık 23,5 gram protein var. 100 gram ton balığı bizim aslında proteinimizin %47'si, protein ihtiyacımızın %47'sini karşılayabiliyor. Dardanel ton doğal mıdır sorusunu bir kere daha yinelemek istiyorum. %100 doğal. Kesin içerisinde ton balığı var. Cinsine göre yağ veya su az miktarda da tuz bulunuyor. Bunun dışında hiçbir koruyucu ve katkı maddesi yok. Doğallığı çiftlik balığı değil, tertemiz denizlerden yakalanarak gelen doğal avcılıkla yapılan bir balık. Peki nasıl ve nereden geldiğini öğrenebilir miyim? Tabii ki öğrenebilirsiniz. Dardanel şeffaflık ilkesi üzerine kurulmuş bir şirket. 2017 yılından bu yana balığını sorgula sistemiyle balığın avlanma aşamasını, cinsini, hangi gemilerle taşındığını çok rahatlıkla bu sistem içinde izleyebilirsiniz. Dardanel kutularının üzerinde yer alan ve her kutuya özel olan kodu internet sitemizdeki balığını sorgula bölümüne girerek balığın nereden tutulduğu, ne zaman tutulduğu gibi detayları öğrenebilirsiniz. Peki Dardanel insan sağlığı için bu kadar çalışırken doğaya zarar veriyor mu avcılığı esnasında? Hayır. Dardanel gemilerinde yunusların kaçabileceği özel ağlar kullanılıyor. Bu yöntem sayesinde yunuslara hiçbir zarar verilmiyor. Dardanel kutuları üzerinde göreceğiniz Dolphin Safe simgeleri ton balığı yakalanırken hiçbir yunusa zarar verilmediğinin de bir başka göstergesi.
Yani dardanel canlı türlerine saygılı ve denizlere dost ton balığı sunuyor bizlere. Peki bir daha sorayım, sorunuzu tam net cevaplayayım. Dardanel ton çiftlik balığı mı? Asla çiftlik balığı değil. Yellowfin ve skipjack cinsi ton balıklarını doğal avcılık yöntemiyle Atlantik ve Hint okyanuslarından yakalanan balıklar. Bu yakalamadan sonra eksi 18 derecelik depolarda bu balıklar depolanıyor. Peki dardanel tonu diğer markalardan ayıran en önemli farkımız ne? Dardanel tonun çiftlik balığı olmaması, Atlantik ve Hint okyanuslarında yetişen doğal avcılıkla yakalanması, en taze balıklar arasından seçilmesi, bu balıkların 1,5 ila 3 kilogram ağırlıklarında olması, eksi 18 derecede dondurulması, büyük gemilerle Çanakkale'ye taşınması, tazeliğinin bozulmadan gelmesi, doğal avlanma aşamaları seçimlerinde geri dönüşüm süreçlerinden üretime kadar birçok alanda yüksek standartların uygulanması ve hepsinin gıda kodeksi üretim sürecine uygun bir prosesle işlenmesi, içinde yağ ve tuz miktarı eklenirken bu gıda kodeksine uygun bir şekilde bisfenol A maddesi içerilmemesi, sağlıklı ambalajlarda dolum yapılması gibi çok önemli bir hikayesi var. Aynı zamanda balığımızın hikayesi doğal avcılık, sağlıklı ambalaj ve katkısız hazırlanan ürünlerle de pekişiyor. Dardanel ton balığının yararlarını da genel balık yararlarıyla aynı şekilde pekiştirebiliriz. Çok önemli bir protein kaynağı, omega 3 gibi sağlıklı yağ asitlerini içeriyor. Kalp ve damar sağlığını koruyor. Doğal protein ve yüksek omega 3 içerdiği için 100 gram tüketildiğinde günlük protein ihtiyacımızı %47'sini karşılıyor. Ve bütün dardanel ton ürünlerinin 100 gramında 23,5 gram protein olduğunu biliyoruz. Sadece protein değeri değil, omega 3 değeri ve içeriğindeki vitamin ve minerallerle de insan beslenmesine son derece sağlıklı katkıda bulunuyor. Dardanel ton sağlık için çok önemli. Balık ve dardanel sağlıklı beslenmede hayatımızın vazgeçilmesi. Sağlıklı kalın, hoşça kalın.